Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle pazar üzerine bazı konuşmalar yapacağız kardeşlerim. Pazarın dışında yeni gelen oyundaki etkinliği konuşacağız. Daha doğrusu etkinlik değil arkadaşlar. Rivals etkinliğine Manchester derbisi eklendi biliyorsunuz. Onunla ilgili de konuşacağız. Evet arkadaşlar, önce buradan başlayalım. Laudrup geldi gördüğünüz gibi. Burayı değiştirdiler arkadaşlar. Simgesini de değiştirdiler. Bu içeriğini de değiştirdiler. Burada şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz birini 10 saat sonra yani akşam alabileceğiz. Ve buradan da istediğimiz bir tanesini seçebileceğiz arkadaşlar. 92'lik oyuncular var. Burada 91'lik oyuncular ve 2 tane Dudek var. Burada bir Dudek vardı. Burada da 90'lık oyuncu satılabilir ve bir de Mascherano var arkadaşlar. Tabii siz neyi seçeceksiniz bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle ben Mascherano'lu paketi seçeceğim. Şuradaki 92'ler de arkadaşlar level basmak için belki ihtiyaç olabilir. Onu bilmiyorum ama en mantıklı olan burada Mascherano'lu paket ve bir de satılabilir olması. Arkadaşlar bir sonraki şeye aktarmıştı biliyorsunuz. Mesela 2'de kalanlar bir sonraki dönemde yani 3 gün sonra gelecek paketlerde 2'den devam edip bir tane daha alabilmişlerdi. Ama bu sefer de o aktarma olacak mı onu bilmiyoruz. O yüzden bunu riske atmak çok mantıklı değil. Yani buna yetişebilenler şimdi alsınlar arkadaşlar. Evet, bunun dışında kardeşlerim takaslar geldi. Şuraya yeni şu takaslar geldi. Puan takasları. Onları yaptım arkadaşlar. Çok iyi şeyler çıkmadı. Onları size o yüzden göstermeyeceğim arkadaşlar. Evet, buraya yeni iki tane takas geldi. Bu iki takas arkadaşlar gerçekten kötü gibi görünen takaslar. Ama bu iki takaslar şunu sağladı arkadaşlar. Yeni XP oyuncuları, yani oyunculara derece basabilmek için getirilen oyuncuları kazandırır. Çünkü 5 tane gördüğünüz gibi 70-79 arası oyuncu veriyor. Bunları yapanlar çoğaldığı için bu banttaki oyuncuların stoğu arttı diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde bura için de geçerli. 78'lik oyuncular artık piyasada çok daha fazla bulunur oldu arkadaşlar. İsteyenler bu dönemde XP oyuncusu dediğimiz, yani antrenman basmak için geliştirilen oyunculardan yapabilir arkadaşlar. Bu diğerlerine bir şey gelmedi arkadaşlar ekstra. Mağazaya geçiyoruz arkadaşlar. Mağazada da Rivals etkinliğine tabii ki şu paketlere Henry eklendi. Bernardo Silva vesaire eklendi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Salah var. Diğer 95'ler yok gibi görünüyor arkadaşlar ama var mıdır yok mudur onu bilmiyorum bu paketi açmadığım için. Yani artık mesela Ronaldo, mesela Puskás artık buradan çıkmıyor mu? Onu bilmiyorum arkadaşlar ama genelde bu ödüller göstermelik oluyor. Başka şeylerde çıkabiliyor diye düşünüyorum ama bakalım göreceğiz.
Arkadaşlar yeni bir ödeme birimi geldi. Gümüş diye bir ödeme birimi geldi arkadaşlar. Bu gümüşten yükleme sanırım yapabileceğiz. Yani 999 gümüşü 319 liraya gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. Ve bunu da yıldız bileti ödemesinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık sanıyorum direkt olarak yıldız bileti alınmayacak. Direkt alınıyormuş. Direkt alınıyormuş ama gümüş yükleyip gümüş üzerinden alabilirsiniz. İlerleyen dönemde büyük ihtimalle gümüş ödülleri de verecek oyun. Ve bu gümüş ödülleriyle yıldız bileti biriktirerek yıldız bileti vesaire sanıyorum alabileceğiz arkadaşlar. Ama şu an için gümüş veren herhangi bir yer yok. İlerleyen dönemlerde yıldız biletinde vesaire gümüş diye bir birim görebiliriz arkadaşlar. Evet, bunun dışında arkadaşlar pazarda bazı değişiklikler yaşandı. Malumunuz üst maksimum fiyatlar değişti arkadaşlar. 95'lerin maksimumu 119 milyon oldu. 96'ların maksimumu da 191 milyon oldu arkadaşlar. Ronaldo gerçekten burada başı çekiyor. Yeni gelen ikon Henry'de 2-3 değişim sonra maksimum fiyat oldu arkadaşlar. Arkadaşlar burada göstermek istediğim birkaç şey var. Hala duruyor mu tabii bilmiyorum. Onu kontrol edeyim. Burada arkadaşlar dip fiyattan çok fazla satış vardı. 650 milyondan Modric'e bir anda fiyatı 758-837 arasına yükseliverdi. Bunda da diğer birimlerde de değişiklikler yaşandı arkadaşlar ama maksimum henüz maksimumdan pek istenmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde Puşkaş için de geçerli kardeşlerim. Bir anda dip fiyatı değişti, maksimum fiyatı değişti. Evet, Salah hala sözde paketlerden veriliyor arkadaşlar ama Salah'ta istek son derece düşmüş, 999 olmamış arkadaşlar üstüne baktığımız için. Yani buradaki dengesizlikler kardeşlerim, bazı dengesizlikler tabi oyunda balansı bozuyor diyebilirim. Örneğin Pele arkadaşlar, Pele'den çok fazla basan olduğu, özellikle şuna 1.300'den 1.400'den beri düşüyor arkadaşlar 100 Pele. Yani gerçekten pazarda farklı şeyler oluştu. Yeni güncellemeyle oyun biraz daha hızlandı biliyorsunuz. Oyun hızlandıktan sonra pazardaki hızlı kartlar da daha hızlı tüketilmeye başlandı arkadaşlar. Onlara da dikkat edin. Üst fiyat değiştiği için Ronaldo'nun da fiyatı değişti arkadaşlar. Artık Ronaldo'yu düşük fiyata alamayacaksınız. Ben bunu daha yenice tekrardan sattım. 4. Ronaldo değiştirişim. Evet arkadaşlar, Manchester derbisine gelelim. Manchester derbisinde yine bir saçmalık. Bu arada bu şekilde arkadaşlar benim son hali, etkinliğimin son hali bu şekilde.
Maldini'de şu an Mascherano'yu alabiliyorum arkadaşlar. Burada da alabileceğim sanırım bir süre sonra. Ama şu an için alamıyorum. Bunları biraz bekleteceğim, bu puanları arkadaşlar. Bu puanları biraz beklettikten sonra en son gün belki de hesaplayacağım hangisine hangisi yeter. Ondan sonra puanları tek tek vermeye başlayacağım. Manchester derbisi dedik arkadaşlar. Burada Rafael Varane Manchester United'a geldi. John Stones da Manchester City'ye geldi. İkisi de stoper, ikisi de 88 arkadaşlar. Hala 88 veriyor arkadaşlar oyun. Çok ilginç bir şekilde ve burada şurada verdiği gibi yine stoper verdi. 88 stoper arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ilginç. Niye stoper veriyor? Kaleci verseydi mesela. Tam Manchester'ın kalecisi hani Onana var. Onana'yı verseydi, Ederson'u verseydi ama onlar tabii yüksek kalacağı için vermek istememiş. Varane mesela 88'lik bir stoper mi bilemedim arkadaşlar. Yani geçen seneye kadar en iyi stoperlerden biriydi. 80, yani oyunun standardı biraz farklılaştı arkadaşlar. Oyunun standardı çok ilginç bir hale geldi. Bakalım Kuzey Londra derbisinde kimleri verecek? Göreceğiz arkadaşlar kimleri vereceğini. Zira Manchester derbisinde de Henry'yi getirdiler arkadaşlar. Yani niye Henry'yi Manchester derbisinde ikon olarak getiriyorsunuz? İlginç. Manchester'ın, Manchester United ve Manchester City'nin bir sürü şeyi var arkadaşlar. İkonu var. Yani City'nin belki o kadar fazla yok ama mesela bir Agüero'yu ikon olarak getirebilirsiniz. Yaya Toure'yi getirebilirlerdi. Hani Manchester'ın ikonunu düşünüyorlarsa City'nin ikonunu. Yani onun ikonunu getirmemişler. Sadece şeylerini getirdiler. Yani bir sonraki ikon gibi. Yani Rosicky geldi mesela. Rosicky geldi. Yani ne alakaysa Rosicky. Arsenal Raul geldi. Yani Raul ne alaka mesela? Yani bu derbiyle Raul'ün nasıl bir alakası var? Real Madrid efsanesi Schalke'ye gitti sonra. Yani hiç İngiltere'ye yolu düşmedi mesela. Böyle bir şey getiriyorlar. Yani bir etkinliğe hani uygun bir şey getirirsin. Yani tamam, belki bu etkinlikle o etkinlik aynı değil gibi görünüyor. Hani yani bu öylesine Rivals Icon diye gelmiş ama Rivals Icon diyorsun. Getirdiğin oyuncu bambaşka bir oyuncu arkadaşlar. Yani ilginç, çok fazla ikonu var bu iki takımın, getirmediler. Getirmesinler, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyuna çok fazla özenmiyorlar. Yani oyundaki bu tutarsızlıkları düzeltmiyorlar arkadaşlar. Düzeltmedikleri sürece de puan kaybediyorlar maalesef. Ha, çok güzel yaptıkları bir yer oldu. Division Rivals'taki oyunu hızlandırdılar. Çok güzel oldu bence. O oyun hızlanması tabii ki pek çok şeyi etkiliyor arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Evet arkadaşlar, buradan sonra Artık Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'da büyük ihtimalle bir turnuva vesaire yapacağız. O turnuvamıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Turnuvada tabii ki ödül olur mu olmaz mı şu an için belirlemedik. Ama turnuvamıza katılabilirsiniz. Orayı da görebilirsiniz. Discord'daki sohbete, muhabbete ve bilgilendirmeye de katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu arada Mascherano ve Dudek'lerle çok güzel manipülasyonlar yaptık arkadaşlar. Çok güzel karlar elde ettik. Onlarla da ilgili bir alım satım videosu yapmayı düşünüyorum size. Kimleri aldım, kimleri sattım şeklinde. O videoda yaptığım karları görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an 61 milyonum var gibi görünebilir. Ama çok daha fazla coins'im var arkadaşlar. O yüzden şu an için pazarı çok fazla göstermiyorum. Onu da daha sonra yayınlayacağım videolarda göreceksiniz kardeşlerim. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.